Saç kremi ayrı olduğu zaman onun, ama bir dakika, ama onun şeyi var böyle tamamen yaptıktan sonra inanılmaz yumuşacık bir his
Saç kremi denen şeye çok karşıyım ben.
Abi ben onu
Ben
veriyor ya böyle.
sevmiyorum.
onu sevmiyorum çünkü durulam, durulamak istiyorum hep böyle o
Ben de aynen değil mi ya?
Evet.
yağlı bir his oluyor ya.
Oğlum senin saçın zaten pis.
Çıkması gerekiyormuş gibi.
Abi bak pis değil benimkisi işte.
Yağlı yağlı böyle.
Ya dokun.
Aa çocuğun.
Iıı, çek şunu benden.
Bak seni <laughs> Abi benimkisi yumuşak olunca da yani şey oluyor, Pantene reklamı gibi ahenkli saçlar gibi dolaşıyorum evde, rahatsız ediyor abi.
Aa neler. Evet senin saçlar ince.
Benimkisi düz çünkü yani daha hiçbir kıvrım yok. O kadar bir anda yumuşatıcı bir koyuyorsun püf diye düşüyor bir anda. Şeye dönüyorum böyle papaza dönüyorum.
Doğru.
İğrenç oluyor.
Ya o değil. kırk çeşit krem kullanıyorlar ya böyle ona pıt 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 yirmi beş yaş kremi, yirmi altı yaş kremi, yirmi yedi yaş.
Bak o var. Yat.
<laughs> Hepsini saysan ya.
<laughs>
<laughs>
Böyle süre yiyemezsin.
otuz yaş kremi, otuz bir.
Ya yatmak için mesela şey çok uzun geliyor bana.
Salak.
Ben mesela yatarken ne yapıyorum? Dişimi fırçalıyorum. Yüzüme böyle bir su atıyorum. Kafi adam olana yeter.
Uykun açılır oğlum. Ben yüzümü hayatta yıkamam ya.
Ya dişlerini fırçalayınca uykum açılıyor benim. Dişlerimi fırçalayacağım zaman üşeniyorum ama fırçalıyorum da. Keşke böyle dişlerimizi gece fırçalamak zorunda olmasa.
Abi ben de sabah sabah diş fırçalı
Tam bir erkek düşüncesi gerçekten erkek abi.
Ne var abi? <laughs> O yüzden şey aldım, zzz aldım.
diş fırça diş fırça o da dünyanın en saçma şeyi bu arada
Evet, evet.
Niye ya?
yani de.
Çok güzel abi.
Ama iyi, rahat. Şu var mı?
Ben yap yok.
Ha yok.
Çok nadir yapıyorum ben.
Hiç yapmıyorum.
Yok.
Sırf sen yapıyorsun galiba.
O kadar.
Yok.
Yok.
Ben diş etlerim kanıyor benim yapınca.
Evet benim de kanıyor.
Aa.
Ha, bu arada onu yapsam düzenli kanamayacak.
Kanamayacak aynen.
Hmm.
Çünkü de oradaki şeylerden. Ee,
Öyle mi?
O şey deniyorlar ona.
tabii o ara tart, e, tartar mı ne o yüzden.
Tartar mıydı aynen öyle bir şey.
Tartar.
He. Ee, diş fırçalama mevzusu sabahla o kadar özdeşleşmiş ki bende de. Hani akşam yatmadan diş fırçaladığım zaman uykum falan açılıyor. Hani sanki güne hazır, başlamaya hazırmışım falan gibi hissediyorum böyle. Tabii yani yorgun olduğum için tabii beş dakika falan sürüyor sonra yatıyorum da
Allah Allah.
Ben de sabah hiçbir şey.
yani.
Ben sabahçıl bir insan değilim. Kesinlikle değilim ama.
Ben de.
O derecede diyeyim. Ben sabah ne kahvaltı etmek istiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Tamam.
Ben var ya öğlene kadar kahvaltıyı yani yemek yemeyi bypasslayabiliyorum. Ve hiç umurumda değil.
Çok iyi anlıyorum onu.
Böyle acıkmıyorum, şey yapmıyorum.
Miden yanıyor mu uyandığında?
Hiç, hayır hiçbir şey yapmıyorum. Aç hiçbir şey hissetmiyorum. Yani direkt kalkıyorum ve sabaha atlayalım.
Yiyip mi yatıyorsun oğlum?
Hayır fark etmiyor.
Aynı benim de.
Umurumda değil. Hiç acıkmıyorum.
Peki çocukken de böyle miydin?
Hep öyledir.
Zorla ettiriyorlar mıydı kahvaltı?
Ettiriyorlardı.
Ben de aynısını yaşadım ya. Annemle an, yani anlatana kadar şeyi, ya ben acıkmıyorum, erken yiyince midem de bulanıyor falan, bunu anlatana kadar e zaten liseyi falan buldum yani, anlatabiliyor muyum?
Hiç, hiç sıfır abi.
Yani bir de, bir de tam tersi babam da mesela şeydir, hiçbir şey yemese bir bardak süt içer öyle falan çıkar. O ağır iş yaptığı için
Son zamanlarda edindiğim bir gerizekalılık var. Uyuyorum üç gibi. altı gibi uyanıyorum.
Evet.
Gidip sıcak simit alıyorum.
Aa,
Sabah altıda uyanıyor oğlum.
Ve sıcak sıcak simit yiyorum.
üçte uyanıyor, sabah altıda uyanıyor, bir daha uyuyor.
Bir daha uyuyorum.
Bunu ben çok yapıyorum. Çünkü altımda fırın var benim.
o çok tehlikeli.
Evet ve yani bir kere çok hoşuma gitti diye otomatik uyanıyorum.
Kokusu geliyor oğlum.
O sırada bir de N B A maçı oluyor genellikle.
sıcak simidi yakalıyorsan.
Bir de maç açıyorum.
Hmm.
Abi simidi hakikaten sıcak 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 yakalıyorsun değil mi?
Sıcacık abi, evet.
Tamam. O, o hakikaten yapılıyor.
O yenir.
Taze.
Ben de inanır mısın? yedide uyandırılıyorum. Çünkü kedi üzerime gelmiş diye böyle mama istiyor.
Hmm.
Oğlum bir dakika.
Hı.
<laughs> Bunu konuşalım.
Ne o?
Gelen mesaja bak. Nasılsın?
Evet.
Bu bu arada S M S.
Evet.
Yanlış anlamayın. Ben Abella.
Abel.
Tanıştığıma memnun oldum. LinkedIn.
A.
İnsan kaynaklarından geliyorum. Birkaç dakikasını ayırabilir miyim?
Bilmem ayırabilir.
<laughs>
Ya bu S M S'ler beni çok yordu.
Çok iyiymiş ya.
Geçen şey geldi en son. Bet reklamı, o şey kumar sesi.
Üstte sadece şey yapıyor
<laughs>
Aa.
ya.
Abi hayır, daha da kötüsü bana şey taşak geçmeye başladılar. Şey yazar. Finans Bank Seçil Hanım size ulaşırsa cevap vermeyin diye kumar reklamı yaptılar ya.
Oğlum zaten kumar reklamı üstteki satır.
Müthiş bir şey. Evet.
Deprem ve sel yazmış. Tam mı dikkatini çeksin diye. Veya şey. Dün gece neredeydin?
Daha kötüsü var, anan yanında yazan var.
Evet.
<laughs>
İn lan aşağı geldim kapı önüne falan
Falan.
Ben size bir tweet göstermek istiyorum.
yazıyorlar yani böyle. Buyursunlar.
Bu tweetin sahibini tanıyor musunuz?
<laughs>
Abi YouTube'un resmi kanalı o. Baya.
YouTube yeni favori içeriğimi buldum. İçinde sevdiğim her şey var.
Ve sevmediğim hiçbir şey yok.
Bakın bu, bu rezalete...
Sevdiğin şeyleri bir bize sayabilir misin?
Abi kamp, işte doğa, doğa, hakikaten ateş yakma vesaire falan mevzuları, odun
Ne ilk, ilk ne dedi? İlk
Kam dedi.
kırma,
Kam. İlk önce kam dedi.
evet kam dedi, evet değil mi?
kamp, o, odun kırma, odun kırma
<laughs> Ben de.
Hı hı.
mevzuları. Türkçe, Türkiye'de Karadeniz'de neydi ya? Karadenizli gezgin mesela. Onun kanalı da çok iyidir.
Tabii tabii Karadeniz.
Aynen, aynen.
Video komple Karadeniz ya aynen.
Hayır bir dakika. Yere gel <laughs> yere gelmişken onu söyleyeyim.
Yaylalar.
Hı hı.
Karadenizli hani gezgin diye de Türkiye'de de bu tarz içerik yapan yerler var.
Var.
Onlar da şahane.
Ama kadın Karadeniz'de değil.
Bunu YouTube'un resmi kanalı paylaşınca aa dedim ne kadar güzel partnerleri varmış YouTube'un.
Aa, YouTube'da da bunlar mı var artık?
Evet evet.
Ne kadar güzel partnerleri varmış.
<laughs>
Maşallah.
Bildiğin hani sevdiğim her şey var içinde.
Maşallah.
Ne kadar güzel partnerler.
Se sevme, sevmediğim de hiçbir şey yok.
Hangi partneri daha çok sevdiniz?
Ya ben de açıkçası hala da Türk içerik üreticileri daha tercih ediyorum.
Ben soldaki partneri biraz daha çok beğendim.
Evet ben... <laughs> Ne oldu Orhun Bey?
Genelde de daha büyük olur.
Başardım. Başardım. Bunu saklamıştım sana.
Sızıntılara baktınız mı ya? Ben bakmadım.
O sızdırma muhabbeti gerçek mi yoksa bir
Çıkınca bakarım dedim yani.
Hangisi?
şey mi, reklam mıydı?
Yok, sızdı sızdı abi.
Fragman sızdı. O zaman onun hayatını kaydırdılar.
Çok ve çok üzücü bir şeydi abi. Düşünsene bak bir şirketsin.
Niye yapar lan biri bunu?
Abi.
G T A'yı hiç etkileyecek bir şey değil.
Değil.
Evet
Değil değil tabii canım.
Anında buradan
ama abi şey olarak
Daha da reklam oldu.
döndürdü.
etkileyici. Yani evet çok iyi döndürdüler bu. Helal olsun çünkü bak gece bir otuz otuz sekizde sızdı.